Sultan Alparslan, Selçuklu Devleti hükümdarı, Türk milletinin en büyük kahramanlarından. Selçuklu Devleti'nin kurulmasında önemli rolü olan Horasan Valisi Çağrı Bey'in oğludur. yirmi Ocak bin yirmi dokuzda doğdu. Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun ikinci sultanı olan ve Türklerin Orta Asya'dan Anadolu'ya gelişlerini ve mücadelesini yöneten askeri komutan ve hükümdardır. Doğum adı Muhammed bin Davud Çağrı'dır. İyi bir tahsil gördü. Sayısız zafer kazanarak mertliği ve iyi kumandanlığı ile ün saldı. Babasının ölümünden sonra Horasan valisi oldu. Amcası Tuğrul Bey dört Eylül bin altmış üçte öldüğü zaman vasiyeti üzerine Selçuklu tahtına Alparslan'ın ağabeyi Süleyman getirildi. Fakat Türk beyleri buna itirazda bulundular ve Alparslan'ı hükümdar tanıdılar. Alparslan yirmi yedi Nisan bin altmış dörtte büyük bir törenle tahta çıktı. Amcasının vezirliğini yapan ve Süleyman'ın tahta çıkmasını isteyenleri azledip büyük bir devlet adamı olarak tarihe adı geçen Nizamül Mülk'ü vezir tayin etti. Başına buyruk beylerle mücadeleye girişen Alparslan hepsini bir bayrak altına toplamayı başardı. Böylece Selçuklu Devleti kuvvetlendi. bin altmış dört yılının sonuna doğru Alparslan Bizans İmparatorluğu'nun üzerine yürüdü. Gürcistan'ı zapt etti. İsyan eden kardeşi kavurdu, itaate zorladı. bin altmış beşte Amuderya Armağan'ı geçti. O bölgedeki hükümdarla anlaştı. Alparslan'ın beyleri Anadolu'da akınlar yapıp sayısız zafer kazandılar. Selçuklu Sultan'ın gittikçe kuvvetlenmesi Bizans İmparatorluğu'nu telaşlandırdı. İmparator Diyojen ordusunu toplayıp sefere çıktı. Palu'ya geldiğinde Malatya'da bıraktığı ordusunun Türkler tarafından perişan edildiği haberini aldı. Geri dönmeye mecbur kaldı. bin yetmiş yılında Alparslan, Horasan ve Irak ordularının başında Azerbaycan'a girdi. Sınırdaki kaleleri fethetti. Van Gölü'nün kuzeyinden geçerek Malazgirt önüne vardı. Kale teslim oldu. Diyarbakır'dan El Cezire'ye girdi. Urfa'yı kuşattı. Mısır'da birbirleriyle mücadele eden Fatimi komutanları Alparslan'ı Mısır'a almaya teşvik ediyorlardı. bin yetmiş bir yılında Selçuklu ordusu Halep'te toplandı. Alparslan'ın Mısır seferine çıktığını öğrenen Bizans İmparatoru Diyojen son bir hamle yapmayı düşündü. Azerbaycan'a kadar giderek Türk kalelerini zapta ve Türkleri Anadolu'dan atmaya karar verdi. on üç Mart bin yetmiş birde iki yüz bin kişilik Bizans ordusu İstanbul'dan yola çıktı. İmparator halkına büyük bir zaferle dönmeyi vaat etmişti. Diyojen ve ordusu yol boyunca katliam yaparak Erzurum yoluyla Malazgirt'e ulaştı. Halep'i teslim aldığı sırada Bizans ordusunun gelmekte olduğunu öğrenen Alparslan, Mısır seferinden vazgeçip kuzeye doğru yola çıktı. Bizans ordusunun harekatını günü gününe haber alarak vaziyetini ona göre ayarladı. Musul, Rakka, Urfa yoluyla Diyarbakır ve Bitlis'e ulaştı.
Ordusundan on bin kişilik bir kuvvet ayırıp Ahlat'a gönderdi. Bizans kuvvetleriyle ilk çarpışma Ahlat'ta oldu. Bizanslar bozguna uğratıldı. Buna iyice kızan imparator Malazgirt Kalesi'ne hücum edip içeride yaşayan kadın, çocuk, ihtiyar kim varsa hepsini öldürdü. Malazgirt'e doğru devamlı yol alan Alparslan yirmi dört Ağustos günü Malazgirt'in doğusundaki Rahva Ovası'na ulaştı. Ahlat'a gönderilen kuvvetlerin gelmesiyle kısa bir zamanda karşısına çıkmasına şaşıran Bizans İmparatoru da ordusunu Rahva Ovası'nın öbür tarafında düzene koydu. Anlaşma tekliflerinin reddedilmesi üzerine savaş hazırlıkları başladı. yirmi altı Ağustos Cuma günü askerlerini toplayan Alparslan atından inerek secdeye vardı ve "Ya Rabbi, seni kendime vekil yapıyor, azametin karşısında yüzümü yere sürüyor ve senin uğrunda savaşıyorum. Ya Rabbi, niyetim halistir, bana yardım et. Sözlerimde hilaf varsa beni kahret" diye dua etti. Sonra atına binerek askerlerine döndü ve "Ey askerlerim, eğer şehit olursam bu beyaz elbise kefenim olsun. O zaman ruhum göklere çıkacaktır. Benden sonra Melikşah'ı tahta çıkarınız ve ona bağlı kalınız. Zaferi kazanırsak istikbal bizimdir." Bu sözler orduyu coşturdu. Büyük şevkle ileri atıldılar. Alparslan son derece akıllıca bir harp taktiği planlamıştı. Hilal şeklinde yaydığı ordusuyla akşama kadar Malazgirt meydanında dövüştü. Şaşkına dönen Bizans ordusu hilalin içine düştü. iki yüz bin kişilik koca ordu perişan oldu. İmparator esir edildi. Sultan Alparslan savaştan sonra huzuruna getirilen imparatoru hiç ümit etmediği şekilde affetti. Bizans imparatorunun harp tazminatı ödemesi, her yıl haraç ve ihtiyaç halinde Selçuklu ordusuna asker göndermesi karşılığında barış anlaşması yapıldı. Fakat Diyojen İstanbul'a geri dönerken Bizans tahtının el değiştirmesi anlaşmayı geçersiz kıldı. Alparslan da Selçuklu şehzadelerini Anadolu'yu fetihle görevlendirdi. Türkler kısa zamanda Anadolu'ya hakim oldular. Sultan Alparslan Malazgirt zaferinden sonra bin yetmiş iki senesinde çok sayıda atlı ile Maveraünnehir'e doğru yola çıktı. Türkleri bir bayrak altında toplamak istiyordu. Ordunun başında Buhara'ya yaklaştı. Amuderya Nehri üzerinde bulunan Hana Kalesi'ni muhasara etti. Kale komutanı Batıni, Sapık fırkasına mensup Yusuf el-Harezmi kalenin fazla dayanamayacağını anladı ve teslim olacağını bildirdi. Hain Yusuf, Alparslan'ın huzuruna çıkarıldığı sırada sultana hücum edip hançer ile yaraladı. Yusuf'u derhal öldürdüler fakat Sultan Alparslan da aldığı yaralardan kurtulamadı. Dördüncü günü yirmi beş Ekim bin yetmiş iki tarihinde Her ne zaman düşman üzerine azmetsem Allah-u Teala'ya sığınır, ondan yardım isterdim. Dün bir tepe üzerine çıktığımda askerimin çokluğundan, ordumun büyüklüğünden bana ayağımın altındaki dağ sallanıyor gibi geldi. Ben dünyanın hükümdarıyım, bana kim galip gelebilir diye bir düşünce kalbime girdi. İşte bunun neticesi olarak Cenab-ı Hak aciz bir kulu ile beni cezalandırdı. Kalbimden geçen bu düşünceden ve daha önce işlemiş olduğum hata ve kusurlarımdan dolayı Allahu Teala'dan af diliyor, tövbe ediyorum. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek şehit oldu.